Dostlarım selamlar. Bana sık sık Türkçe dublaj diziler soruyorsunuz ve ben de sizler için bu videoda sizi Max platformunda Türkçe dublaj seçeneğiyle izleyebileceğiniz otuz harika diziyle buluşturuyorum. Her birine kefilim, her biri muhteşem diziler. Seçtiğim diziler arasında kimi zaman güleceksiniz, kimi zaman duygulanacaksınız. Her tarza yer vermeye gayret ettim ve hazırsanız şimdi ekran başına işte mutlaka şans vermeniz gereken o mükemmel diziler. İlk sırada The White Lotus var. Lüks bir tatil köyünde geçen bu dizi zengin konuklar ve otel çalışanları arasındaki sınıf çatışmalarını ve gizli dramaları gözler önüne seriyor. Mizahi dokunuşlarla dolu bu kara komedi her sezon farklı bir hikaye anlatıyor. iki. The Handmaid's Tale, yakın gelecekte kadınların özgürlüklerinin elinden alındığı distopik bir dünyada geçen bu dizi, Offred isimli bir hizmetçinin hayatta kalma mücadelesini konu alıyor. Toplumsal cinsiyet ve özgürlük temalarıyla da dikkat çekiyor. Üçüncü sırada efsanelerden biri olan The Sopranos var. Modern televizyonun dönüm noktalarından biri olan bu yapım, bir mafya babasının ailesiyle olan ilişkilerini ve psikolojik sorunlarını derinlemesine ele alıyor. Tony Soprano karakteriyle ikonikleşmiş bir suç draması. Dördüncü sırada Friends var. New York'ta yaşayan altı yakın arkadaşın eğlenceli ve duygusal hikayesini anlatan bu diziyi de Türkçe dublaj seçeneğiyle izleyebiliyorsunuz. Kahkaha ve dostluk garantili. Beşinci sırada Veep var. A B D Başkan Yardımcısı Selina Meyer'in komik ve kaotik politik hayatını konu alan dizi sivri dili ve politik taşlamalarıyla da öne çıkıyor. Julia Louis-Dreyfus'un performansı ise izlenmeye değer. Altıncı sırada Game of Thrones var. Bu mükemmel dizide tabii ki Türkçe dublaj seçeneğiyle izlenebiliyor. Ejderhalar, taht oyunları ve epik savaşlarla dolu bu fantastik yapım Westeros'un farklı hanedanları arasındaki iktidar mücadelesini anlatıyor. Sürprizlerle dolu bir başyapıt. Yedinci sırada da House of Dragon var. Game of Thrones'un öncesini konu alan bu dizide de Targaryen hanesinin iç savaşta parçalanma sürecine odaklanıyoruz. Ejderhaların hüküm sürdüğü ihtişamlı bir geçmiş. Sekizinci sırada The Big Bang Theory'yi önereceğim. Bilim insanı dört arkadaşın sosyal beceriksizliklerini ve komik hayatlarını konu alan dizi zekice yazılmış diyalogları ve karakterleriyle öne çıkıyor. Nerd kültürünü de sevdiren bir yapım. dokuzda Succession var. Bir medya imparatorluğunun varisler arasındaki güç savaşlarını anlatan dizi entrika ve karakter derinliğiyle büyülüyor. Kapitalizmin aile içindeki yansımaları çarpıcı bir şekilde ele alınıyor. onuncu sırada The Wire var. Baltimore kentinde polis, suçlular ve bürokrasi arasındaki ilişkiyi katman katman irdeleyen dizi gerçeklik ve toplumsal eleştirisiyle de öne çıkıyor. Her sezon farklı bir yönü merkeze alıyor.
on birinci sırada Silicon Valley var. Girişimcilik dünyasının absürt yönlerini gözler önüne seren bu komedi bir grup yazılımcının Silikon Vadisi'nde başarı mücadelesini anlatıyor. Teknolojiye ilginiz varsa mutlaka izleyin. on ikinci sırada The Penguin var. Gotham'ın karanlık sokaklarında geçen bu dizi The Batman evreninden tanıdığımız Penguin karakterinin yükselişini konu alıyor. Mafya ve suç temalı sert bir hikaye. Final bölümü de oldukça iyiydi. Yeni sezonu merakla bekliyorum. on üçüncü sırada ise Euphoria var. Lise öğrencilerinin kimlik arayışı, bağımlılıklar ve ilişkiler üzerinden büyüme sancılarını anlatan görsel olarak çarpıcı bir dizi. Zendaya'nın performansı göz kamaştırıyor. on dördüncü sırada mükemmel bir dedektiflik dizisi olan True Detective var. Her sezon farklı bir dedektif hikayesini işleyen bu dizide karanlık atmosfer ve derin karakter çözümlemeleri göreceksiniz. Suçun felsefi boyutuna da dokunduğunu söyleyebilirim. on beşinci sırada yakında inceleme videosunda yapacağım The Last of Us dizisi var. Kıyamet sonrası dünyada mantar virüsüyle mahvolmuş bir toplumda geçen bu dizi bir adam ile küçük bir kızın yolculuğunu konu alıyor. Duygusal ve aksiyon dolu. on altıncı sırada Dune Prophecy var. Dune evreninde geçen bu dizi kardeşliğin yükselişine ve entrikalarına odaklanıyor. Bilim kurgu ve politik dram sevenler için birebir ve görsel anlamda tam bir şölen. on yedinci sırada Band of Brothers var. İkinci Dünya Savaşı'nda cephede savaşan Amerikan askerlerinin gerçek hikayesine dayanan bu yapım, savaşın hem dehşetini hem de insan hikayelerini başarıyla yansıtıyor. on sekizinci sırada True Blood var. Vampirlerin gerçek olduğu bir dünyada geçen bu dizi, insanlar ve doğaüstü varlıklar arasındaki ilişkilere odaklanıyor. Gotik ve erotik ögelerle bezendiğini söyleyebiliriz. on dokuzuncu sırada Boardwalk Empire var. Yasaklı içki döneminde Atlantic City'de geçen bu suç draması politik entrikalar ve mafya ilişkileriyle dolu. Gerçek olaylardan esinlenmiş zengin bir dönem dizisi. yirminci sırada ise Rome dizisi var. Roma İmparatorluğu'nun çöküş sürecini hem halktan hem de aristokrat bakış açısıyla işleyen epik bir yapım. Tarih meraklıları için görsel bir şölen. yirmi birinci sırada Çernobil var. Tarihin en büyük nükleer felaketlerinden biri olan Çernobil faciasını gerçekçi ve sarsıcı bir dille anlatıyor. Gerilim dolu ve etkileyici bir mini dizi. yirmi ikinci sırada nostalji yapmak isteyenler için Sex and the City var. New York'ta yaşayan dört kadının aşk, seks ve kariyer hayatını ele alan dizide kadın dostluğu ve şehir hayatı temasıyla klasikleştiğini görüyorsunuz. Moda ve özgürlük ön planda. yirmi üçüncü sırada ise yeni sezonuyla devam eden The Rehearsal var. Nathan Fielder'ın yarattığı bu sıra dışı yapım, insanların hayatlarındaki önemli anları prova ederek gerçeğe hazırlanmasını konu alıyor. Gerçek ile kurgu arasındaki sınırları zorluyor. yirmi dördüncü sırada Entourage var. Hollywood'da yükselen genç bir aktör ve onun arkadaş grubunun eğlenceli kaotik yaşamı, şöhret, para ve dostluk üzerine bir yolculuk. yirmi beşinci sırada ise Perry Mason var. bin dokuz yüz otuzlarda geçen bu suç dizisi ünlü savunma avukatı Perry Mason'ın ilk davalarını ve karanlık sırlarını konu alıyor. Kara film atmosferi ve dedektiflik ögeleri dikkat çekiyor. Oyunculuk performansı ise muhteşem. yirmi altıncı sırada Industry var. Londra finans dünyasında geçen bu dizi genç bankacıların kariyerleri uğruna yaşadıkları stres ve etik ikilemleri anlatıyor. Hızlı tempolu ve yoğun bir dizi. yirmi yedinci sıradaki önerim ise sizlere The Undoing olacak. Görünüşte mükemmel bir hayat süren bir kadının bir cinayetle hayatının alt üst olmasıyla gelişen gizem dolu olayları konu alıyor. Nicole Kidman ve Hugh Grant başrolde. yirmi sekizinci sırada Carnival var. bin dokuz yüz otuzlarda geçen bu mistik dizi bir sirk topluluğu ve karanlık bir vaizin yollarının kesişmesini anlatıyor. İyilik ve kötülük savaşını alegorik şekilde ele alıyor. yirmi dokuzuncu sırada ise The Pacific var. Band of Brothers'ın ruhani devamı olan bu yapım, Pasifik cephesindeki Amerikan askerlerinin gerçek hikayelerini işliyor. Savaşın kişisel ve psikolojik yönü ağır basıyor. otuzuncu ve son sıradaki önerim ise sizlere Türkçe dublajı olmayan ama mutlaka izlemenizi önerdiğim muhteşem bir dizi olan Banshee. Banshee dizisini bu kanalda belki yüzlerce kez önermiş olabilirim. Çünkü herkesin bu güzel diziyi izlemesini istiyorum. Yalnız ailenizle izleyebileceğiniz bir dizi olmadığını özel olarak belirtmek isterim. Kimliğini çalarak kasabanın şerifi olan bir eski mahkumun geçmişiyle hesaplaşmasını ve suçla mücadelesini konu alıyor. Aksiyon dolu ve sürükleyici bu diziyi mutlaka izleyin, mutlaka şans verin. Listedeki tek Türkçe dublaj olmayan dizi de Banshee dizisi, altyazılı şekilde izleyebilirsiniz. Şimdi sizlere soruyorum, bu diziler sadece eğlendirmiyor, aynı zamanda düşündürüyor, duygulandırıyor ve ekrana kilitliyor. Hangisini izlemeyi planlıyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Beğendiyseniz bir beğeni bırakırsanız beni ayrıca mutlu edersiniz. Yeni içerikler için de abone olarak bana destek olabilirsiniz. Onun dışında yorumlarınıza da elimden geldiğince anında cevap vermeye gayret ediyorum. Orada da zaten öneriler üzerine, diziler üzerine sohbetimize en güzel şekilde devam ederiz. Sonraki haftalarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.